Kadındılar. Kadındılar. Hep onlardan istendi. Ağırdı, kaldırdılar. Taşlıydı, bırakılsa elleri düşer kalırdılar. İtilmiş gündüzlerde, çoğu ancak gecelerde vardılar. Çağrıldıkça geçici fısıltılara kandılar onlar bütün yatışlardan biraz korku, biraz umut kalkardılar. Dendi istemiyorum, güçleriydi oysa bütün yalnız kaldılar. İstenseydi ağrılı bir sütü, mutlu, sevinçli sağardılar. Dölsüz bir süre eğrelti yeşili, baskın sıcaklar geldi, soldular kıskançtılar. Onurlu baktılar başlar öne eğiliyor. Hırçın atların terkisinde yalçın dağlara kaçtılar.